Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceyda ablamın bana aldığı Harry Potter Magical Kapsülü açacağım. İçinden ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Şimdi açarak içinden ne çıkacağını bakacağız. Evet, şimdi makasla bu dışındaki e, paketi yırtıyoruz. Yani kutusunda bile e, bir güzellik var. Kutusu bile çok güzel. Paketi açıyoruz. Bu ön kısmı zaten çok güzel gözüküyor. Özel. Çok güzel bir şekilde gözüküyor. Önünde zaten Hogwarts'ın binası gözüküyor. Şimdi bu kutuyu açacağız. İçinden ne çıkacağına bakacağız birlikte. Kutunun poşetini açtık. Kutunun üstünde bir, iki ve üç yazıyor. Herhalde bunları sırasıyla açacağız. İçinden değişik şeyler çıkacak. Şimdi hadi birlikte açalım. Abla yardım eder misin? İlk başta bir kısmını açalım. İçinden bir tane Hogwarts amblemi çıktı. E, mıknatıs şeklinde galiba. Üstünde Gryffindor, Slytherin, e, Hufflepuff bir de Ravenclaw binalarının simgeleri var. Herhalde içinden bir şey çıkacak. Bu onunla ilgili. Şimdi de ikinci kısmını açalım. İkinci kısımdan da değişik bir şey çıktı. Ee, üstünde damla şekli var herhalde. Şimdi üçüncü kısmı da açıp ne olduğunu anlayacağız birlikte. Üçüncü kısımdan iki tane kağıt çıktı. Bunları şimdi okuyacağız. Bu şekilde poşetler çıktı ve e, galiba Harry Potter'ın Hogwarts'a giderken kullandığı çanta çıktı galiba. Hop, içinden güzel şeyler çıkıyor. Evet, içinden e, üçüncü kısmını da açtık. En çok üçüncü kısımdan çıktı zaten. Şimdi galiba hepsini birleştireceğiz bunları da açıp. Sonra e, hepsini birleştirince bir şey çıkacak galiba. İçinden bu poşetler çıktı. Burada bir tane kağıt var. Üstünde Harry, Ron, Hermione, Ginny, Luna, Draco, Cho, Snape ve Cedric'in e, amblemleri var, emojileri var. Herhalde bunları açacağız. Sonra birleştirerek bu çıkacak. Tüm poşetleri açtık. Bir tanesinin içinden bu küçük Harry Potter maketi çıktı. Diğerinin içinden bu Hedwig çıktı. Çok güzel. Gerçekten çok güzel yapmışlar Hedwig'i. Bir tanesinin içinden bu Hogwarts'a gitmek için kullanılan çanta çıktı. Bir tanesinden bu Harry Potter'ın asası çıktı. Diğerinden Hogwarts mıknatıs gibi arkasına parmak izimizi basmamız gerekiyormuş. Ondan çıktı. Diğerinde de Harry Potter'ın imzası çıktı. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.